Ve mücadeleye Medipol Başakşehirli oyuncular başladı değerli izleyiciler. Pizzi ceza sahasına doğru yükseltti topu Serdar'a doğru. Kaleci Boffen. Doğukan, Luiz Adriano. Ravil'le mücadele halinde Doğukan kurtardı topu. Leo Duarte'den pasını verdi. Haji Wright ve gol! Haji Wright attı golü. Fraport TAV Antalyaspor 1-0 öne geçti Medipol Başakşehir deplasmanında. 5 maç sonra ilk kez ilk 11'de çıktı Haji Wright. Ligdeki 6. golünü attı. İstanbul'da Antalyaspor 1-0 önde. Ömer Ali, Zorba Küçük'ün düdüğü var yine. Antalyaspor serbest vuruş kullanacak. Antalyaspor'un 1-0'lık üstünlüğü var. Orta alanda Fernando kaptı topu. Luiz Adriano dengesini kaybetti, düştü. Haji Wright, Fernando da yerde. Alessandao şimdi. Alessandao ikinci gol için geldi Antalyaspor. Köşeden uzandı, Volkan çeldi kornere. Alessandao, Volkan ikilisi karşı karşıya. Ravil Tagir'in pası isabetli değil. Doğukan ceza sahasına. Ravil Tagir tekrar. İkinci denemesinde topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdı. Güray döndü Boffen'e. Şimdi Chadli Ömer Ali'ye bıraktı. Ömer Ali'den Chadli'ye şut pozisyonu arıyor. Chadli girdi içeriye, dokundu. Aleksic vurdu. Fernando ayak koydu. Aleksic geldi. Vurdu Aleksic, dışarı gitti top. Kale vuruşunu böyle kullandılar. Okaka'nın baskısı. Fernando, Boffen ikilisi. Serdar Gürler. Kaysara dokundu Kudryashov. Ardından da bir müdahale Kaysara'ya, sarı kart. Kudryashov'a faulü söz konusu Kaysara'nın. Güray, Serdar blokladı. Aleksic topu kurtardı. Aleksic geriye doğru çıkardı. Pizzi şut dışarıya. Pizzi bulamadı çerçeveyi. Alessandro savundu onu. Ravil yükseltti ceza sahasına. Güray istediği kadar uzaklaştıramadı orada. Aleksic. Pizzi bıraktı. Kaysara. Kaysara dışarıya.
Haji Wright. Şimdi Bünyamin aldı. Alessandao. Kalabalık geldiler. Alessandao'nun şutu dışarıya gitti top. Deniz baktı içeriye. Yaptı ortayı. Çartli geldi oraya doğru. Veysel önce davrandı. Ömer Ali. Yine Veysel. Ve bir sakatlık anı. Veysel'in sakatlığı var. Zorbay Küçük elini cebine götürdü ve sarı kart Ömer Ali Şahiner'e. Berkay geldi topa. Berkay kaleye, Bofen'den döndü. Deniz'in ortası, bir dokunuş dışarıya. Ravil Tagir. Berkay'ın ortası, Leo Duarte yükseldi, vuramadı. Bünyamin uzaklaştırıyor topu. Ömer Ali. Fernando tekrar. Okaka dokundu. Poli vuruyor, dışarıya gitti top. Andrea Poli. Gökdeniz döndü yüzünü kaleye doğru. Gökdeniz. Gökdeniz verdi pası. Veysel kaleci. Volkan. İkinci gole Veysel'le yaklaştı Antalyaspor. Gökdeniz. Deniz yükseltti topu. Naldo vurdu. Aleksic Salih'e. Salih yine yükseltti. Berkay. Aleksic vuruyor. Naldo'dan döndü top. Aleksic'in ortası. Kafa, çizgide müdahale. Güray çok kritik bir dokunuş. Chadli'nin vuruşu, savunma etten duvar ördü. Penaltı beklentisi. Leo Duarte yerde kalmıştı. Ve son düdük geldi. 3 puan Fraport TAV Antalyaspor'un.